Telefonlarınızı çıkarın diyen dayılar var ya. Onlara o goygoyları meydanda silmek gerek. Zaten ağzında diş kalmamış adamın, bana gelmiş diyor ki telefonumu çıkar. Telefonun 5 milyarlık telefon olsun. Sana ne? Bir sen de cebindeki parayı çıkarsana bakalım. Cebindeki parayı çıkar. Sen eve gidince iki tane ekmek alayım mı almayayım mı diye düşüncesinden gidiyorsun eve. Ama meydanda da artistlik yapıyorsun. Telefonunu çıkar diyorsun. Yok ya. Biz o şeyi silmediğimiz sürece, gerçekten o zihniyeti silmediğimiz sürece biz aynen bu şekilde devam edeceğiz. Cebimize para yok ya. Biz hepimiz genç insanlar değil miyiz? Bizim gezmeye hakkımız yok mu? Gidin Avrupa'daki insanlara bakın bakalım. Gençlerin hepsi 20-25 tane ülke gezmiş halde. Ya ikinci el otomobilin fiyatı Tofaş ya, teneke teneke. Tenekenin fiyatı olmuş 45 bin lira para. Ha bunu derdini o goygoyları anlattığın zaman da bizim zamanımızda tüp vardı. Kuyruklara giriyorduk. Oğlum ne kuyruğu lan? Bunların hepsinin tek bir sorumlusu var, onlar da onlar. Biz onları sistemden silmediğimiz sürece bizim halimiz aynen bu şekilde devam edecek. Bu yalaka yavşaklar ortadan silinmediği sürece hepimiz aynen bu şekilde devam edecek. Önce bu yalaka yavşaklar meydanda silecek. Topraklara bastonunu vurduğun zaman su çıkar, su. Ama bunlar bu toprakları hepsini kuruttular. Hepsini peşkeş çektiler mesela. Hepsini sattılar bunlar. Bir şey bırakmadılar ki millete. Bak işçi emekçisi var ya, artık öyle bir hale gelmiş ki nefes alamıyor, nefes. Hepsi borç batağında. Bakın bu Ziraat Bankası. Görüyorsunuz karşıdaki Ziraat Bankası Yıldırım Demirören'e trilyonlarca para vermiş Milli Piyango için. Nerede o paraları, niye geri almıyor? Bizden mi alacak? Her zaman bizden mi alacak? Cengiz Holding'i Cengiz Bey'di herhalde. Cengiz millet diyordu. Gerçekten milletin hani nerede abi? Koydunuz zaten. Daha ne bıraktınız bize? O telefonunu çıkaran dayılar. Bir onları da bir meydandan silelim. Ondan sonra kafamız rahat o zaman yatacağız.